Geçtiğimiz günlerde belediye tarafından yol çalışması yapılan Cengiz Topel Caddesi'ndeyiz. Cengiz Topel Caddesi'ndeki birçok esnaf kasis ve yol üzerinde bulunan kavşakta ters yön işaretinin olmamasından dolayı şikayetçi.
Çorum'un Cengiz Topel Caddesi'nde yeterli önlemlerin alınmaması kazaya davetiye çıkarıyor. Cadde üzerinde çalışan esnaflar bazı kendini bilmez sürücülerin aşırı hız yaptıklarını ifade ederek caddeye kasis yapılması talebinde bulundular.
Adam bak kaç hızına gidiyor. O adam şimdi şuradan ağır bir adam gelse çıkıp vuracak.
Caddede ters yön işaretinin ve herhangi bir ışıklandırmanın olmadığını, olası bir kazadan duydukları endişeyi dile getirdiler. Bölgede bulunan MOBESE'nin de dikkate alınmadığını belirten esnaflar, konuyla ilgili şikayetlerini yetkililere bildirdiklerini ancak dönüş alamadıklarını açıkladılar.
Belediye zabıtayı arıyor, diyor ki Suriyeliler böyle böyle. Adamlar gelip ilgilenmiyorlar. En azından ya ileriye ya şuraya bir yere hani bir ışık olur, kamera. Kamera var, kimse kamerayı takmıyor bile. Herkes buraya. Ben esnafım. Ben şuradan şuraya ters yönden gelmeyi bilmiyor mu? Ta yukarıdan arka taraflardan dolanıp da geliyor biz buraya.
Burada adam yukarıdan hızlı bir şekilde geliyor. Caddede her zaman kaza oluyor burada. Burada ışıklandırma yok. Burada trafik lambası yok. Gece buralar aynı bir virane yer gibi oluyor. Yani kimse sokaktan geçemiyor. Akşam saatler olduğu zaman, gece olduğu zaman insanlar buradan geçerken korkuyor.
Cengiz Topel Caddesi üzerinde yer alan esnafların bir diğer şikayeti ise cadde üzerindeki ışıklandırma eksikliği.
Yaya kaldırımlarımızın işaretlenmesi yapılmadı. Işıklandırma yapılmadı. Kasisten yurda kadar olan aydınlatma yapılmadı. Bunlar yapılırsa müzemiz aşağıda, müzemizden bizim turistimiz çıktığı zaman buraya gelirken güzel bir etkinliğin, güzel bir ışıklandırmanın, güzel bir yolun yapılması yani hepimiz için iyi olur.